Sevgili kardeşlerim, Buhari'de geçen İbn Abbas Hazretlerinin naklettiği bir hadis-i şerif şöyledir. Fakirler Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a gelip derler ki, zenginler yüksek derecelere ve kalıcı nimetlere ulaştılar. Onlar bizim kıldığımız gibi namaz kılıyor, oruç tuttuğumuz gibi oruç tutuyorlar. Ancak onların fazla malları var. Onunla hac ediyorlar, ümre yapıyorlar, cihat ediyor ve sadaka veriyorlar. Onların bu sözleri üzerine Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyurdu. Ela uhaddisukum bi emr. Size bir iş bildireyim mi? İn ahastum bi. Eğer onu yaparsanız edraktum men sabagakum. Sizi hayırda geçenlere ulaşırsınız. Ve lem yudrikkum ahadun ba'dakum. Sizden sonra da sizlere kimse ulaşamaz. Ve kuntum hayra men entum beyne zahraney. Ve aralarında bulunduğunuz insanlar içinde en hayırlı sizler olursunuz. İlla men amile misle, ancak bunun aynısını yapan kişi müstesna. Yani sadece bu ameli yapan kimseyi geçemezsiniz. Bu ameli yapmayan herkesi geçer, onlardan daha hayırlı olursunuz. Peki bu amel nedir? Tusebbihun, tesbih etmenizdir. Yani Subhanallah demeniz. Ve tahmedun, ve hamd etmeniz. Yani elhamdülillah demeniz. Ve tukebbirun, ve tekbir etmeniz. Yani Allahu Ekber demenizdir. Bunları ne zaman ve kaç defa diyeceğiz? Halfe külli selatin selasen ve selasin. Her namazdan sonra 33'er kere. İşte namazdan sonraki tesbihatın bu kadar büyük sevabı var. Zenginlerin mallarıyla kazandığı sevaptan daha fazlasını inşallah kazanırız. Bu tesbihatı yapanlar müstesna, kimse bize yetişemez. Aralarında bulunduğumuz insanların en hayırlısı oluruz. Tek yapmamız gereken namazdan sonra 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah ve 33 defa Allahu Ekber demek. Bu hadis-i şerif benim gibi tesbihatta gevşeklik gösterenlere ve gaflet edenlere bir dersi ibret olsun. Allah'a emanet olun.